Sabah, insanların çoğu için günün başlangıcıdır. Ama bazıları için sabah, gecenin bitmemiş bir cümlesidir. Alarm çalar, karanlık titreşir, zaman seni ileriye çağırır. Ama bedenin, zihnin, ruhun hepsi hala dünde takılıdır. Erken kalkmak sandığımız gibi basit değildir. Bu sadece bir saat meselesi değil, bu insanın kendisiyle yaptığı en eski iç savaştır. Çünkü yataktan kalkmak bir eylem gibi görünür ama aslında bir seçimdir. Kendine karşı aldığı bir karar. Ya devam edeceksin ya da erteleyeceksin. Peki neden erteliyoruz? Neden o alarm sesi bize bu kadar ağır geliyor? Neden her beş dakika daha dediğimiz an ruhumuzdan bir parça daha eksiliyor gibi oluyor? Çünkü sabah bir yüzleşmedir ve insan en çok kendisiyle yüzleşmekten korkar. Gözlerini açtığında bir anda hayatın seni karşılıyor. Yetişmen gereken işler, söz verip tutmadığın planlar, kaçırdığın fırsatlar. Hepsi sabahın ilk ışığında seni bekliyor. Bu yüzden beyin seni korumaya çalışır. Uyumaya devam et der. O sırada uyku artık bir dinlenme değil, bir sığınaktır. Karanlığa kaçıştır. Geceye odaklanalım. Geceleri neden geç yatıyoruz? Çünkü gündüz boyunca yaşayamayan, kendine vakit bulamayan, iç sesini susturamayan çalışan insan gece nefes almaya başlar. Gündüzün baskısı biter, kimse senden bir şey istemez. Telefon susar, dünya sakinleşir ve sen nihayet kendin olursun. İşte geceleri geç yatmanın gerçek nedeni bu. Ertelenmiş yaşamını gecelere sıkıştırmaya çalışman. Bu yüzden uyku kolay gelmez. Yatak ağır gelir. İçinden bir ses biraz daha der. Çünkü gün içinde yaşayamadıklarını gece telafi etmeye çalışırsın ve bu döngü sabahı kaçınılmaz bir hüzne çevirir. Erken kalkamamak bir tembellik değil. Bu zihnin gece ile sabah arasında yaptığı bir kavgadır. Gece seni kendine saklamak ister. Sabah seni hayatına çağırır. İki ses arasında sıkışırsın. Ama sabahın bir sırrı vardır. Birçok insanın fark etmediği bir sır. Sabahın sessizliği henüz kirlenmemiştir. Dün kalmamıştır, bugün başlamıştır. Hayatın en gerçek, en çıplak hali odur. O anda neysen gerçekten osundur. Sabah erken kalkmak bir karakter provasıdır aslında. Kim olmak istediğinin ve kim olamadığının aynasıdır. Geceden sabaha verilen o karar insanın kendine attığı küçük bir imzadır. Ben yeniden başlıyorum demektir. Belki dün çöktün, belki pes ettin, belki savruldun. Ama sabah her şeyi sıfırlama ihtimali taşır. Bu yüzden güçlüdür. Fakat işte bu yüzden de zor gelir. Sıfırlamak cesaret ister. Kendine yeniden evet demek cesaret ister. Ve insan en çok kendine karşı cesaretsizdir.
Bazıları sabahın sessizliğini sever. Bazıları o sessizlikte boğulur. Çünkü insan yalnız kaldığında gerçek sesini duyar. Sıradan sesler susunca geriye kalan odur. Kendi hakikatin. Ve hakikat her zaman hoş değildir. Ama sabah erken kalkmak işte bu hakikate dokunma anıdır. Bir ritüeldir, bir dönüşümdür, bir tamam buradayım deme biçimidir. Yeni bir hayat, büyük bir karar, dev bir değişim. Hepsi sabah başlar. Beden değil, zihin değil, ruh uyanır. Ve belki de hayatında vereceğin en küçük ama en etkili karar şudur. Bugün erken kalkıyorum, dünküyle vedalaşıyorum. Kaçtığım gölgeleri sabah ışığına çıkarıyorum. Erken kalkmak bir başarı değil, bir yüzleşme, bir iyileşme, bir uyanıştır. Kalktığın her sabah kendine gönderdiğin sessiz bir mesajdır. Bu hayatın içinde kaybolmadım. Hala buradayım, devam ediyorum. Ve bazen en karanlık geceden çıkmanın tek yolu sabaha tutunmaktır.